Çini'yi ilk başladığım zamanlarda ben de herkes gibi hatalar yaptım tabii ki. Ve herkesin kendine göre kişisel olarak farklı farklı hata yaptığı noktalar olabiliyor. Bunlar tabii ki değişkenlik gösterebiliyor birçok noktada. Ama bazı şeyler var mesela, bunlar biraz daha ortak noktalar. Ben de mesela başkalarında çoğunlukla gördüğüm bu noktaları kendim de yapmış olduğum için zamanında az çok bunlardan biraz bahsetmek istedim. İlk yaptığımız hata aslında daha bu işe girmenin ilk başındayken hiçbir şey bilmediğimiz için son derece doğal olarak gördüğümüz her eseri, her işi mükemmel varsayıyoruz. Hatasız olarak kabul ediyoruz onu. Bu da peşinden şöyle bir şeyi getiriyor. Yanında eğitim gördüğümüz kişiyi de, ustamızı veya hocamızı, o kişiyi de mükemmel olarak varsayıyoruz. Yani e, algı olarak mesela hocamızın veya ustamızın bize söylediği hiçbir şey yanlış olamaz gibi bir algı oluşuyor ilk zamanlarda. Onun söylediği her şeyi doğru kabul ediyoruz. Çünkü gözümüzde bir kere usta veya hoca olduğu için her şeyi tecrübe etmiş olarak varsayıyoruz. Her şeyi biliyor olarak varsayıyoruz. Her şeyi yaşamış olarak kabul ediyoruz. Ama daha detaylı baktığımız zaman e, profesyonel anlamda hangi işi yapıyorsanız yapıyor olun, mutlaka sizin de o profesyonel olduğunuz işte bile mutlaka eksikleriniz olabiliyor, hatalarınız olabiliyor. Tam olarak mükemmelliğe zaten ulaşamıyorsunuz. Ama bu aynı açıyı bu tarafa çevirmek biraz zor oluyor. Biraz zaman istiyor bunu aynı bakış açısını buraya çevirmek. O yüzden de e, bu noktada mesela ne gibi hatalar çıkabiliyor? Ustamızı bu sefer mükemmel varsaydığımız için e, hedef olarak görebiliyoruz. Bir kendimize model alabiliyoruz. Yani aynı onun gibi yapmayı kendimize hedef olarak seçiyoruz. Aynı onun gibi çizmeyi, boyamayı veya sırlamayı, artık her ne öğretiyorsa. E, bu sefer de şöyle bir şey oluşuyor. Yaptığımız tek iş belli bir süre boyunca ancak onu taklit etmek oluyor ve onun hatalarını, yanlışlarını hiçbir şekilde süzmek gibi bir işe girişmediğimiz için aynı hataları biz de taklit ederek sürdürmeye başlıyoruz. Bu noktada da mesela eğer insan e, psikolojik olarak başka görüşlere, eleştirilere açık bir yapısı yoksa, e, başkası o işi birazcık eleştirmeye kalktığı zaman hemen böyle kedi gibi tırmalayabiliyor insan. Halbuki sanat dediğimiz bu alan son derece eleştiriye, sorgulamaya açık bir alan ki zaten bu mekanizmalar bu işin ilerlemesini sağlıyor aslında.
Bu noktada ben İznik'te olduğum için kendimi şanslı sayıyorum. Çünkü bu işin içine girdikten sonra mutlaka burası küçük bir bölge olduğu için belli şeyler, işler olsun, muhabbetler olsun ya da belli arkadaşlar olsun bir şekilde sizi herhangi bir ustayla yolunuzu kesiştirebiliyor, tanıştırabiliyor böyle şeyler. O yüzden de onlardan da aynı bilgileri teyit ettirip öğrenmek biraz daha yararlı oluyor. Benim çalıştığım atölyeye dışarıdan fırınlatmak için iş getiren birisi vardı. Onun yaptığı işleri çok böyle gıpta ederek izlerdim. Hedefimi onun üzerine koymaya çalışırdım. Yani ben de aynı bu çizgileri çekebilmeliyim, bu şekilde boyayabilmeliyim gibi çok dar bir kalıp çizdim kendime. Ve birebir onu taklit edeceğim diye de ortalama olarak nereden baksanız bir, bir buçuk yılımı kaybettim diyebilirim. O yüzden siz de bu noktada kendinize asla bir hedef koymayın. İlla ki şu profilin aynısı olacağım diye hem çizim hem de renklendirme olarak. Burada insanı en öne çıkaran durum insanın kendini keşfetmesi oluyor. Gerçekten siz kendi kendinizi keşfedip kendi tarzınızı, üslubunuzu belli bir süreçten geçirip süzüp ortaya çıkartabilirsiniz şayet. Sırf özgün olduğunuz için zaten bir adım öne çıkıyorsunuz ama taklit olduğunuz zaman bu sefer kimse sizi fark etmiyor. Hep sönük kalıyorsunuz. Ben de bu noktada bir, bir buçuk sene kaybettikten sonra yani üzerine çok düşündüm neden yapamıyorum diye. Ve insan fark ediyor ki bir başkasının el ayarına ulaşmak imkansız derecesinde çok yakın bir noktada. Ve ben de bunu anlamaya başladıktan sonra gerçekten biraz daha kendimi keşfetmeye başladım. Neleri daha iyi yapıyorum, neleri yapmamalıyım, hangi çizgim daha iyi oluyor ya da hangi hataları yapıyorum. Bunları sürekli deneme yanılma yaparak keşfetmeye başladım bir yerden sonra ki aslında bu da benim gelişimime ivme katan en önemli noktaydı. Tabii herkesin yaptığı klasik hatalardan birini biz de yaptık. Ustanın eline bakıyorduk. X marka bir fırça kullanıyor. X numara. Hemen gidip biz de aynısını alıyorduk kırtasiyeden. Fakat aynı çizgiyi çıkartamıyorduk. Bakıyorduk başka bir zaman başka bir marka kullanıyor. Başka bir numara kullanıyor. Hadi gidip onu da alalım. Yine çiziyoruz. Yine aynı çizgi ortada yok. Beceremiyoruz. Bu sefer daha dikkatli bakmaya başlıyorsun fırçaya ve sana gerçekten o çizgiyi verebilecek orantıları az çok denemeye başlıyorsun. Şişkin mi olması gerekiyor, çok uzun mu olması gerekiyor? Bunları hep deneme yanılma yapıyorsun sürekli. Ve belli bir yerden sonra orta karar bir fırçayı buluyorsun orantı olarak ve Artık belli bir zaman sonra mesela gidiyorduk kırtasiyeye. Fırçalayacağımız zaman ilk baş şu uç kısımlara bakıyorduk. Alt taraflara bakmıyorduk. Bu orantılar hangisinde iyi ise onu çekip alıyorduk. Daha sonrasında markasına, numarasına öyle bakıyorduk. Bu benim için son derece zaman kazandırıcı bir etken oldu. Belli bir markaya, belli bir numaraya takılsaydım bu sefer çok sıkıntı yaşardım. Sürekli e, olmayacak bir şekilde aynı çizgiye ulaşmaya çalışırdım ki bu bana zaten büyük bir zaman kaybı, maliyet kaybı. Ben ne yaptım? Asıl gereken orantıyı belli bir yerden sonra çözmeye başladığım için e, direkt uç kısımlara bakıyorum. Hangisinde iyiyse orantı olarak gidip onu alıyorum. Marka, numara çok fark etmiyor. Bazen küçük, bazen büyük olabiliyor. Her zaman değişebiliyor. Fakat ben e, belli bir yerden sonra o çizgiye ulaşmak için gereken hassasiyet noktalarını çözmüş olduğum için her fırçada kendimi adapte ederek çalışıyordum ve bu da bana hem ekstra bir gelişim sağlıyordu hem de belli bir yerden sonra hız kazandırıyordu ki en avantajlısı aslında benim hız kazanmam oldu. Ve bu sayede de örnek olarak piyasadan iş alma şansım oldu kimi zamanlar. Çok ufak tefek işler olsa da beni en azından motive etti. Çünkü o dönemde öğrenci de olduğum için bir taraftan çok ufacık bir ek gelir bile mesela bizim için çok çok artı bir durumdu. Ve bunların da motive etmesiyle beraber insan bu sefer gerçekten kendini geliştirmek için gecesini gündüzüne katmaya başlayabiliyor. Yani ben bu zaman harcama işini o kadar çok abarttığım zamanlar oldu ki bir Çini öğrencisi benim kadar atölyede vakit geçirmiyordu mesela. Okulda baktığınız zaman atölyede en çok zaman harcayan bendim. Çünkü çoğu dersime gitmezdim. Direkt atölyeye geçerdim sabahları ve gecenin bir yarısına kadar orada mutlaka bir şeyler öğrenirdim, uygulardım, yapmaya çalışırdım. Ya da en iyi avantajı mesela çok böyle her zaman karşınıza çıkmayacak nadir sorunlar olabiliyor. O nadir çıkan sorunlara anlık olarak ne tarz bir cevap bulunabiliyor, nasıl bir çözüm bulunabiliyor. Onlara da şahit olduğum zamanlar oldu benim. O yüzden biraz daha avantajlı oldum bu konuda. Bir diğer önemli madde de arkadaşlar istikrar ve kararlılık. Yani bu istikrar noktasında çok kişinin maalesef eksiğinin olduğunu görüyorum. Örnek olarak belli bir süre yapıyor, belli bir süre bırakıyor, sonra tekrar başlıyor. Bu sefer öğrenmiş olduğu her şey sıfırlandığı için elinde o tekrar aynı dinamikleri kazanması tekrar zaman alıyor ve sil baştan yaptığı için bu sefer hep zaman kaybına uğruyor. Aynı seviyeye gelmesi yine zaman aldığı için de bu sefer e, motivasyon sağlayamıyor, heves yakalayamıyor.
Hevesi yakalayamayınca yine bırakıyor. Sonra yine bir heves geliyor, tekrar başlıyor derken bu süreç hep sil baştan yaşanıyor. Bu noktada gerçekten istikrarlı olmak son derece önem kazandırıyor. Çünkü size aynı zamanda büyük zaman kazandırabiliyor. O yüzden de gerçekten iyi bir karar vermeniz gerekiyor. Gerçekten ben bu işi sürdürmek istiyor muyum? Yaparken gerçekten bir haz alıyor muyum? Ne için yapıyorum? Bende ne ifade ediyor? Bende hangi anlamları uyandırıyor gibi birçok iç sorgulamasıyla aslında kişinin gerçekten doğru bir karara ulaşıp istikrar yakalaması gerekiyor. Eğer gerçekten yapmaya karar verirse zaten istikrar yakalaması biraz daha kolay oluyor ama kendindeki bu iç sorgulamaya girmeden, birçok şeyi anlamlandırmadan yapmaya devam etmeye kalkarsa mutlaka arada kopuk yerler olabiliyor. Belli bir zaman sonra işin ucunu kaçırabiliyor ve istikrar da sağlayamadığı için yıllarını belki de boşa harcamış olabiliyor. O yüzden gerçekten e, bu işi sürdürecek olan kişinin ciddi anlamda iyi bir karar vermesi gerekiyor. Çünkü kendini gerçekten tanıması lazım. Ne kadar sabredebilirim? Her şeyi ne kadar kaldırabilirim? Ya da kabullenme eşiğim ne kadar geniş? Onu da ölçmesi gerekiyor. Sonuçta mutlaka etrafındaki insanlar, tecrübeli kişiler şunu kendisine iletir hani bir şekilde. Bak bu işte her zaman iyi çıkma şansı yok. Çok uzun bir süre kötü de çıkabilir. Patlayabilir, yanabilir. Bunları göze alıyor musun diye birçok şey duyabilir. Bunları gerçekten değerlendirmesi lazım. Ben ne kadar şeyi kabullenebilirim? Örnek olarak günlerimi verdiğim bir iş fırından çatlak, kırık ya da yanık olarak geldiği zaman bunu kabullenme eşiğim ne kadar geniş, ne kadar buna sabredebilirim? Hatalı çıkan bir ürünü kaç sefer üst üste yapabilirim, tekrar tekrar edebilirim bıkmadan. Bunları gerçekten iyi ölçüp tarttıktan sonra bir karar oluşabiliyor insanda. Bunlara gerçekten sabredecek bir e, mekanizma varsa insanda bu sefer başarıyı yakalaması biraz daha kolay oluyor. Ve tabii ki bu anlattığım şeyler bu işi ciddi anlamda yapmayı düşünenler için geçerli. Eğer hobi olarak yapanlar izliyorsa, dinliyorsa bu videoyu, bu noktalara çok takılmayın derim son bahsettiğim kısımlara. Çünkü adı üstünde sizin çerçeveniz hobi olarak kalacağı için her şeye sabretmeniz gerekmiyor. İstediğiniz zaman bırakabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Çünkü sonuçta sizin bulduğunuz anlam hobi. O yüzden de ciddi olarak düşünmek gerçekten e, insan için biraz daha sorumluluk gerektiren bir noktaya ulaşıyor. Çünkü en basitinden benim yaşadığım süreçte çok fazla zamanımı buraya harcamak durumunda olduğum için sosyal olarak da mesela eksik kaldığım çok zamanlar oldu. Arkadaş çevremden bayağı kopuk takıldığım zamanlar oldu. Sürekli kendimi atölyeye kapattığım geceler, günler oldu. Ve gerçekten sosyal hayattan da insanı biraz kopartabiliyor bazı yerlerde ama Ben bunlardan hiçbir zaman pişmanlık duymadım. İyi ki zamanımı buraya harcamışım diyorum. Çünkü benim için çok daha anlamlı saatler geçti aslında bakacak olduğum zaman. O yüzden sizin de bir takım bu tarz şeyleri göz önüne almanız, iyice ona göre karar vermeniz gerekecektir ki aslında bu bahsettiklerim biraz daha bu işin okulunu okuyanlar açısından önemli şeyler. Eğer öğrenciyseniz, okulunu okuyorsanız ileride bunu gerçekten ne kadar sürdürebilirsiniz, ne kadar yapabilirsiniz, bunları biraz ölçüp tartın. Eğer e, bu hesaptan sonra, bu muhasebeden sonra ortaya çıkan sonuç sizin için olumsuzsa okulda hiç zaman harcamayın. Direkt e, çıkın gidin, gerçekten sevdiğiniz bir işi yapın. Sevdiğiniz bir işi yapın, kendinizi keşfetmeye çalışın ki bu kendini keşif noktası da aslında bu iş içerisinde önemli bir yer tutuyor. Mesela örnek olarak şöyle söyleyebilirim. Belli bir noktaya geliyorsunuz, artık eliniz biraz daha iyi bir ayara geliyor. Çizimleriniz, boyalarınız biraz daha dikkat çekmeye başlıyor. Bazı işlerin hakkını vermeye başlıyorsunuz. Böyle ufak ufak kendinizin hem özgüveni gelişiyor hem de biraz daha hevesleniyorsunuz. Ve yaptığınız iş, işleri gören insanlar bu sefer e, hemen sizlere telkinde bulunmaya başlayabiliyor. Bak işte sen şunu yapmalısın, bu yola gitmelisin, buna dönüşmelisin tarzında birçok telkinde bulunabiliyor. Ben bu noktada hepsine kulak kapatmanızı tavsiye ederim. Yani aklınızın köşesinde bulundurun ama uygulamak için böyle üzerine çok düşünmeyin derim. Çünkü başkasının çizeceği bir yolda yürümek, size çizilen hedefler üzerine gitmek gerçekten sizin için verimli olmayacaktır. Siz gerçekten haz aldığınız bir işin üstüne gittiğiniz zaman orada başarısızlık imkansız hale geliyor. Çünkü severek yapıyorsunuz, haz alıyorsunuz, emek verirken çok daha severek veriyorsunuz ve bu nedenle de hem işe özeniyorsunuz hem de en üstün gayreti gösterdiğiniz için de işiniz ister istemez başarılı çıkıyor. Yaptığınız her şey dikkat çekmeye başlıyor. Bu noktada önemli olan şey arkadaşlar, şunu aklınızdan çıkarmayın. Belli bir hedefe odaklanmayın derim ben size. Yani illaki ben şu hedefe gitmeliyim, bunlara dönüşmeliyim, şu olmalıyım tarzı değil de ben bu yolculuğu seçiyorum. Bu yolculukta haz almaya bakacağım demeye çalışın. Çünkü yolculuk boyunca alacağınız hazlar sayesinde gerçekten sizin bile inanamayacağınız noktalara gelebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir hale geliyor. Haz almadığınız zaman hiçbir işten ne kadar çabalarsanız çabalayın, o işi severek yapmayacağınız için zaten mutlaka başarısız olma şansı daha da artıyor. Yani bu örneği daha da ileri götürmek mümkün.
Nasıl mümkün? Örnek olarak ben kendimden gidecek olursam, ailem mesela bu işe çok olumlu bakmıyordu. Çok sıcak baktığı bir iş değildi. Meslek olarak yapılacak bir şey olarak görünmüyordu. Ama ben onlara da kulağımı kapattım. Ee, beni biraz zorladı bu süreç tabii ki. Ben dedim bu işin üzerine gideceğim. Siz meslek olarak görmeseniz bile ben bunu sürdüreceğim deyip inat ettim. Çünkü hem gerçekten gelecek görüyordum hem de gerçekten bu işi severek yapıyordum ve aynı zamanda e, şu da var. Benim böyle çok çok büyük paralar kazanma hedefim yoktu. Çünkü şunun farkındaydım. Çok para kazanmak için bir şey yapmaya kalktığım zaman onu severek yapmayacağım için hem mutsuz olacağım hem kazandığım paranın bir anlamı olmayacak. Benim için ilerleyen süreçte çok daha sıkıcı bir hayat olacak. Ve bu sıkıcı hayat da yaptığım işte bana mutlaka bir yerden sonra başarısızlık getirecek. Bunun farkındaydım. O yüzden dedim ki yani ben bunun e, muhasebe kısmını askerdeyken çok uzun süre boyunca yaptım. Tam on beş ay muhasebe yaptım. Yani ben tekrar sivil hayata geçtiğim zaman turizm mi yapmalıyım, Çini'ye mi gitmeliyim, para mı kazanmalıyım yoksa e, gerçekten tat aldığım, haz aldığım bir işi mi yapmalıyım? Bu konuda üzerine on beş ay düşünmek için vaktim oldu geniş geniş. Ama yine de mesela sivile geldiğim zaman hadi bir turizmi deneyeyim diye ufak bir hata yaptım. Ama çabuk döndüm. Çok takılmadım orada. Evet dedim ya, ben gerçekten askerde doğru bir karar almışım. Gerçekten turizme gitmemeliymişim. Çünkü aslında sevmediğim bir işmiş. Evet, iyi bir getirisi oluyor. Meslek olarak yapılacak bir şeymiş ama ben o dönemde çabuk sıyrıldım bu işten ve ailemi de mesela karşıma alarak çektim geldim İznik'e. Bu işi devam ettirdim, sürdürdüm ve öyle zamanlar oldu ki mesela çok az para kazandığım zamanlar da oldu ki o dönemlerde mesela gerçekten insan kaygıya girebiliyor. Ben bu işle beraber bir gelecek kurabilir miyim? Ne kadar kendimi idame ettirebilirim? Yani bunlar bana ne kazandırabilir? Hayatın belli bir noktasında mutlaka belli ihtiyaçlar olacaktır ve e, bu işi yaparak ne kadarına ulaşabilirim tarzında çok derin sorulara kadar giriştim. Tekrar bırakma noktasına kadar geldim ama bir şekilde e, yine bu iş beni kendine çekti bir şekilde ve o noktadan sonra da bu sefer daha da ciddi bakmaya başladım. Çünkü o dönemlerdeyken daha günlük, kısa vadeli planlar üzerinden gidiyordum. Ama e, son yaşadığım derin düşünce girdabından sonra bu sefer çok daha ciddi, uzun vadeli planlar kurmaya başladım ki bu planları da hem uygulamaya geçirdiğim için hem de daha da genişlettiğim için belli bir yerden sonra gerçekten istediğim seviyeye getirdi. Gerçekten e, bu işi yaparak mesela yaşanabiliyormuş, onu öğrendim.
Ve bu noktada da belli bir yerden sonra ailemin de saygısını kazanmış oldum ister istemez. Onlar da gerçekten başarabildiğimi gördükten sonra e, tabii ki saygı duydular. Yani içten içe e, belki de şey yaptılar, hani ya biz nasıl düşünemedik aslında böyle şeyleri falan tarzında, bilmiyorum ama e, kısacası arkadaşlar kendinizi mutlaka keşif sürecinde iyi bir sorgulamadan geçirin, iyi bir muhasebe yapın. Bu işi sürdürmek ne kadar istiyorsunuz? E, bu yolculuk size haz veriyor mu? Gerçekten keyif alıyor musunuz? Bunlar üzerine iyi bir muhasebe yaptıktan sonra karar vermeye çalışın. Umarım bu anlattıklarım üzerinden de kendinize bir takım ufak notlar çıkarabilirsiniz size faydası dokunacak şekilde. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ustanın eline bakıyoruz. İşte kullandığı fırçayı süzüyoruz. Oradan X mır, mırka. Mırka.